Tanrı Baba demek. Sual. Hristiyanlar Tanrı Baba gökte diyorlar. Necdiler de Baba demiyor ama gökte diyorlar. Böyle söylemek küfür değil midir? Cevap. Allahü Teala mekandan münezzehtir. Onun için Allah her yerdedir demek caiz olmaz. Allahü Teala her yerde hazır ve nazırdır ifadesi mecazdır. Yani zamansız ve mekansız Hiçbir yerde olmayarak hazır ve nazır demektir. Allah gökte demek de küfürdür. Zira Allahü Teala'ya mekan isnad edilmiş olunur. Allahü Teala mekandan beridir. Allah baba diyen de kafir olur. Eski Adalar Belediye Başkanı bize bir faks çekmişti. Hristiyan misyonerleri adalara hamt plakaları denilen yazılar koyacaklarmış bize uygun olup olmadığını sormuştu biz de uygun olmadığını bildirmiştik. Almanyalı Meryem Hemşireler imzasıyla asılmasını istedikleri plakalardaki yazılardan bazıları şöyleydi. Gökteki Rab kuvvetlidir. Tanrı Baba'nın sevgi planları. Babanın seçilmiş çocukları. Hristiyanlar gibi Allahü Teala'nın gökte olduğunu söyleyen ve kendilerine Müslüman denilen kimselerde maalesef vardır. Yönetici semineri veren Hristiyan bir uzman, Türklerin dünyada en kötümser millet olduğunu söyler. Sonra küçük bir test yapar. Bitişik kelimelerden meydana gelen The God is Nowhere cümlesini gösterip okunmasını ister. Katılımcıların hepsi bu cümleyi The God is Nowhere diye okur. Yani Tanrı hiçbir yerde değildir. Mekandan münezzehtir. Uzman yanlışlarını buldum zanlıyla tatlı tatlı gülümser. Tam beklediğim cevap der ve ekler. Hristiyan ülkelerdeki seminerlerde katılımcılar bunu şöyle okur. The God is now here. Yani Tanrı şimdi buradadır. Hristiyanlar Necdi veya Selefiler gibi Tanrı'yı gökte sandıkları için Tanrı'nın her yerde olduğuna inanırlar. Bazı gafiller de Hristiyanların bu yanlış inancını bilmeden yaymaya çalışıyorlar.